Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, size bir saat tanıtacağım arkadaşlar. Bu saati almak isteyen varsa yazabilirsiniz. Fiyatı 1000 lira arkadaşlar. Normalde fiyatı 7000 lira. Ama 1000 lira veriyorum arkadaşlar. Alıcı varsa veriyoruz. Almak isteyen varsa yazabilirsiniz. Yorum kısmına yazabilirsiniz. Video geçmeden önce abone olarak atmayı unutmayın arkadaşlar. Saati beğenirseniz like atın, abone olun. Evet arkadaşlar, şimdi konumuza gelelim bakalım. Saatimiz markası tabii arkadaşlar mossotti markada saat arkadaşlar. Bunun kartı var. Bunun da telefon numarası falan yazıyor arkadaşlar. Saatin telefon numarası yazıyor ya burada. Okuyabiliyor musunuz bilmiyorum ki. Ben net göstersem ama okuyamıyor herhalde. Evet arkadaşlar, burada yazdığı gibi. Bir de arkadaşlar içinde filan şey çıkıyor arkadaşlar. Konum kılavuzu çıkıyor. Saati nasıl kullanıyorsunuz? Kullanım kılavuzu var ya. Saat ayarları falan var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Saat ayarları falan yazıyor da. Biraz net olmadı galiba da. Bu da saatin içindeki şeyleri gösteriyor. Hava durumu var şurada. Bu da su geçirmez falan diyor. Su geçirmez galiba. Su geçirmez yazıyor mu bilmiyorum. Aa, şimdi net, net gözükmüyor sanki de. Evet arkadaşlar, şimdi saatimize gelelim. Hazır mısınız? Bakalım, başlayalım. Evet arkadaşlar. İçinde saat var. Kadın erkek saati de var şimdi. Şurada saat yazıyor. Bak kadın, bu kadın saati. Şurada kadın saati. Bu da erkek saati. Arkadaşlar yakından görün de bak, almak isteyen yazabilirsiniz. Arkadaşlar saatler şu an sıfır. Ha, hiç kullanmadım saatleri. Evet arkadaşlar, şimdi saati daha yakından göstereyim size. Saat böyle arkadaşlar böyle. Bu erkek saati arkadaşlar. Bu erkek saati. Arkadaşlar bak, daha bak sıfır kutusuna bak. İçinde şey var. İçinde şey var. Daha açılmamış. Ama aşağı etiket de duruyor burada. Yakından görün de vallahi almak isteyen yazabilirsiniz. Bu da arkadaşlar. Bu da kadın saati. İçinde arkadaşlar bak gene sıfır arkadaşlar. Hiç etiketi koparmadım. Sıfır. Almak isteyen varsa bilirsin arkadaşlar. Saatler burada. Evet. Bir de içinde güzel kutu var. Kutusu böyle arkadaşlar. Sıfır kutusunda hiç kullanmadım. Almak isteyen yazabilirsiniz arkadaşlar. Kutusu güzel valla. Hoş. Güzel, kutusu güzel. Masmavi. Almak isteyen varsa bir arkadaşlar. Yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayalım. Like atın, abone olun. Saate beğenirseniz like atın arkadaşlar. Hemen veriyorum valla. 1000 lira arkadaşlar. Normalde fiyatı 7000 lira bak. İnternette arayın bulun. Şeyde arkadaşlar. Sahibinden baktım arkadaşlar 7000 lira saat. Ben 1000 lira veriyorum arkadaşlar. 1000 lira veriyorum. Almak isteyen varsa benim arkadaşlar. Almak isteyen var mı? Yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Takipte kalın. Allah'a emanet olun.